Bugün sizlerle beraber Null's Brawl oynuyoruz. Bu oyun çok güzel, size tavsiye ederim. Ama ilk önce bu kanala abone olup like atmayı unutmayın. 20 like gelirse eğer yeni video atacağız. Null's Brawl'ı nasıl indirir ve 17.000 kupalık gerçek hesabımda normal Brawl Stars. Onlar Crow'u nasıl çıkarttığımı söyleyeceğim. Bir tane ben onu hileyle çıkarmıştım. Onun taktiğini söyleyeceğim size arkadaşlar. Şimdi maç atalım. Mesela bütün kostümler var burada Null's Brawl'da. Çok güzel. Ve dükkandaki size bu kutuyu açarsanız bütün karakterler geliyor. Bu kutuyu açarsanız da bütün yıldız güçler geliyor arkadaşlar. Şimdi ben Leon'u çok seviyorum. Ben en sevdiğim efsanevi benim Leon arkadaşlar. Onu seçelim şimdi ama kostümünü de ilk seçelim. Shelly Leon'u seçelim. Şimdi arkadaşlar bazen böyle oluyor. Arkadaşlar az önce bu uzun sürdüğü için kapatmıştım arkadaşlar. Bir sorun oldu arkadaşlar. İnternette kasıyor. Bir sorun oldu. Şunu alalım. Hayır, öldük. O ölmedik. Evet arkadaşlar, şu Crow canımı sıkıyor. Evet, aldım onu. Ne olsun canım. Onun yanına gitsem mi sizce? Yok. Kaçayım, dalırsa saklanarak giderim arkadaşlar. Şöyle vuralım onu uzaktan. Aa, şimdi şey olacak. Nasıl? Fazla yük, onun için alamadım onu. Çıkıyoruz. Artı 5 geldi. 24 rütbe. Benim en sevdiğim efsanevi Leon olduğu için ben Leon'u çok iyi kullanıyorum. Sizin başka olabilir. Kararlarınıza saygı duyuyorum. Şimdi Crow'la oynayalım. Hangi Crow? Bence Max Crow istiyorum. Bakalım maç atalım. Buraya geçiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oldu şimdi. Crow'la oynayalım.
Arkadaşlar vuralım. Aldım Spike'ı. Şimdi arkadaşlar bakalım ne adam varsa ya da yük varsa onları toplamaya gideceğiz. Da Mecha var. Evet arkadaşlar, bu oyu da aldık. Zor bir şekilde bu çünkü iyi oynuyordu. Şu yükü de alayım. İnşallah birinci olurum. Şu Crow gelsin yanıma, öldüreceğim onu. Ultimi doldurayım arkadaşlar. Evet, aldım. Team oldular galiba bunlar. Az kalsın oluyordu onu. Beyaz Crow'la kaldım arkadaşlar. Gördük o. Onu alacağım. Evet, aldım arkadaşlar. Birinci oldum. Yani çok güzel bir karakter Crow. Burayı geçiyorum. Burası uzun sürüyor. Evet, geçti. Şimdi kimle oynasak arkadaşlar? Bence şimdi Süper Deli Jackie ile oynayalım. Başlayalım bakalım. Burayı geçiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar başladı. Lütfen kanalıma abone olup videoya like atın. Şimdi başlıyoruz. Rico, ben kimim? Nasıl bir isimsin? Arkadaşlar şu yükü de alalım. Teşekkürler Rico. Bakalım alabilecek miyim? Onu burada kıstırdım arkadaşlar.
Evet, aldım onu. Az kalsın ölüyordum arkadaşlar. Bir de kanala abone olup like atarsanız o benim 17.000 kupalık hesabım. Crow olan hesabımı size verebilirim arkadaşlar. O hemen hesaplaşma. Çekiliş yapacağım arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atıp zile basın arkadaşlar. Yorumlara yazın. İkinci olduk. Neyse, iyi. Buraya geçmesem de olur. Burası çok uzun sürmez. Şimdi kimle oynasak acaba? Şimdi arkadaşlar Sandy ile oynayalım. Sandy'yi çok seviyorum. Buraya geçiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi maç yapıyoruz. Başlıyoruz. İnternet kasıyor azıcık. Ama düzeldi şimdi. Evet arkadaşlar. Şurada Korsan Colt var. İkisine de aynı anda vuralım. Ama az önce vurmayı unuttum. İnternet kasıyor arkadaşlar. Sizde kasmıyor gibi gözükebilir. Lütfen kanalıma abone olup videoya like atın. Evet, aldım onu da. Şurada yük vardı, onu da alayım. Aa, Robo Mike. Bana ulti atmasın. Şuradaki yükleri de alayım. Onlar ölsün. Das kaputt. Canımı doldurayım. Sandy göründüğü gibi vurmuyor bence arkadaşlar. Daha uzağa vurabiliyor. Şimdi inşallah birinci olurum bu maç arkadaşlar. Şurada adamlar var. Onların yanına gitmeye korkuyorum. Şimdi koşacağım onları. 1, 2, 3, Allah ver. Oh. Buna ne olmuş?
Evet, birinci olduk arkadaşlar. Çok güzel oynadım bence. Buraya geçiyorum, bu uzun sürer. Evet arkadaşlar, son maçımı yapayım, sonra videoya son vereceğim. 20 like gelirse yeni videom gelecek. Şimdi bence kimle oynasak? Ben önce Carl'la oynayacağım. Yıldız gücüne bakalım. Bunu yapalım arkadaşlar. Oynayalım şimdi. Evet arkadaşlar, buraya geçiyorum. Evet, başladı arkadaşlar. Carl'la oynuyoruz. Niye normal sürtmediyse gibi. Evet arkadaşlar, oynuyoruz. Şuradaki Emzi almak isterim ama alamayacağız çünkü kaçıyor. Bir de Emzi'nin beni yaklaşınca alır. Arkadaşlar, şimdi yanına gidiyorum. Bu yükü kaptırmam sana. Evet arkadaşlar. Şurada 5 yüklü Piper var. Çok iyi. Burada kesin adam var. Aa, yokmuş. Ya da burada var. Aa, varmış. Onu alacağım ben arkadaşlar. Alacak beni arkadaşlar. Aa, aldı onu. Evet. 3 kişi kaldı. 2 kişi hatta. Alayım şunu hemen. Evet arkadaşlar, 3 kişi kaldı. Aa, of ya, aksesuar olmasa ne güzel alırdım onu. Buraya geçiyorum arkadaşlar. Videonun burada sonuna geldik arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Adamsınız. Lütfen kanala abone olup like atın. Görüşürüz.